Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kapıda Kim Var oyununu oynuyoruz. New Game diyoruz ve başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Seul 1990. O zamanlar dedem götünden işiyordu. I am... Aa, yanlışlıkla İngilizce açtım, ağzına sıçayım. Oğlum Türkçe yok muydu lan? Sanki var. Heh tamam, var var. Türkçe olmaz mı oğlum? Ben söyledim, kattılar, normalde yoktu zaten. Her gün tuhaf yüzlere sahip insanlar bana ilaç getiriyor. Artık onların gerçek mi yoksa halüsinasyon mu olduğunu anlayacak gücüm bile yok. <laughs> Kardeşim bir tane parmak at, hoplarsa gerçektir. Ama tuhaf bir şekilde oyuncak bebek parçalarını toplamak zihnimi sakinleştiren tek şey. Nedenini bilmiyorum. Sanki elimde kalan tek umut buymuş gibi geliyor. Eğer bu gerçekten bir tedavi ise daha ne kadar bu acıya katlanmak zorundayım. Ölene kadar katlanacaksın abicim. Bu dünyadaki dertler tasalar bitmez. Halüsinasyonlar kaybolduysa ya da normale döndüyse kapıyı açmak güvenli. Halüsinasyonlar geçmezse bunun yerine ilaç al. Tamam abicim. Neresi burası ağzına sıçayım? Zindan gibi yerdeyiz ya. Kapı çalıyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Kim geldi acaba? Kim bu ya?
Allahu Ekber.
Allah, selamünaleyküm teyzeciğim, hoş geldin. Çok güzelsiniz hanımefendi. İlaç mı getirdin? Allah razı olsun. Daha iki. İlaç içtik. İkinci güne geçtik. İyi tamam. Oo. En sevdiğim kanaldır arkadaşlar. Bunu izlemeden dayanamam ben. Dolabımızda ilaç milaç yok mu ya? Allah'ım şimdi hastayız, bir de gidiyoruz bira mira içiyoruz. Bok iç. Hay Allah belanı versin, o kapı götüne girsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kim geldi bu sefer? Aa, Allah senin belanı vermesin piç oğlu piç. Ne oluyor ya? Ya yine niye day 1'e geldik? Hiçbir bok anlamadım. Niye day, az önce day 2'deydik ya. Day 2 dediğim gün arkadaşlar. Day gün demek ya. İngilizce öğretmenim çok iyiydi arkadaşlar benim. Hoca diyordu ki good morning teacher. Ben diyordum ki hocam fuck me. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Neresi acaba burası? Kerhaneye mi çıkıyor acaba? Vay piç oğlu piç. Bak. Aa! Allah senin belanı vermesin piç oğlu. Amına koydum, korkuttum. Aa! Aa, git lan. Seni ağzına sıçarım ben ha. Göte bak, televizyondan çıktı. Ah! Ah! Allah belanı versin, ne oluyor? Ah! Amına koydum televizyon, git lan. Oğlum bu televizyon niye? Allah senin belanı vermesin inşallah. Bu televizyon var ya, cin girmiş, şeytan kaçmış. Hangi firma üretti bunu ya? Ah oğlum oyun çok güzel ha, çok fena korkutuyor. Açmayacağım ama kapıyı. <coughs> Ay boğazım gitti. Aa, ikinci güne geçtik lan. İyi tamam. Halüsinasyonlar kaybolduysa ya da normale döndüyse kapıyı açmak güvenli. Halüsinasyonlar geçmezse bunun yerine ilaç al. Geçmezse. Ha, halüsinasyon varsa ilaç içeceğiz. Anladım bu benim. <laughs> Yoksa kapıyı mı açacağız anlamadım ki ben. Şu an halüsinasyon var işte, kapı çalıyor. Ya belki de babam gelmiştir, anam gelmiştir. Ben nereden bileceğim? Neyse ilacımı alayım abicim. Bakayım başka güne geçersek doğru hareketi yapıyorum demek. Aynen. Ne kadar zeki bir insanım ben ya. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu gibi adamım. Ama bu ibnenin niye kafası yok lan? Biz çizmişiz galiba bunları. Çizim yeteneğimiz de hiç yokmuş. Aa, kapı çalmıyor. O zaman açıyorum. Aa, ya kapı çalmıyordu ya.
Ben anlamadım ki ya. Halüsinasyon görmeyince kapıyı açmayacağım mı ben yani? Ah! Allah belanı versin. O nereden düştü ya? Hep ünlü olmayı hayal etmiştim ama şimdi pezevenk oldum. Gerçeklik ve halüsinasyonlar yine birbirine karışıyor. Oyuncak bebeğin gerçekten konuşup konuşma... İbineler biraz yazıyı uzun tutsanıza ya. Belki benim gibi okuma engellileri var. Ben böyle geç görüyorum, gözüm kör, yazıyı geç görüyorum. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, bir de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya devam. İlaç alacağım. Halüsinasyon görüyorum şu an. Yine eğer beni birinci güne ışınlarsan Allah belanı versin seni. Tamam ikinci gün. Ay boynum ağrıdı ya. Tin min tini mini hanım tin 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 tini mini hanım seni sevmiyor canım seni sevmiyor canım tin tin tini mini hanım tin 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 tini mini hanım seni sevmiyor canım seni sevmiyor canım. Oğlum burası açıldı lan, banyoymuş burası. Kerhane değilmiş, çok üzüldüm. Aa, aynayı silebiliyoruz lan. Foşur foşur temizleyelim arkadaşlar burayı. Aa, bunu şarkı mı söylüyorsun sen? Ne zaferinden bahsediyorsun? Sen savaşta aşkı karıştırmışsın. Ver abicim ilacım benim. Ay ayağım ağrıdı ya. Daha 3 tamam. 3. gündeyiz. Kaldık. Kaç gün kalıyor? Ha 6 gün kaldı. Ne 6? 5 gün kaldı. <laughs> Matematiğime sıçayım. Benim matematik hocam arkadaşlar özürlüydü. O yüzden bana bir şey anlatamadı. Şu kapıyı her seferinde kim kapatıyorsa götüne girsin kapatan kişinin o kapı. Şu delikten bakamıyoruz. Aa, Allah belanı vermesin. Bakabiliyormuşuz lan. Amına koyduğumu tipsizi. Nasıl çalıyor? Mutlu mutlu çalıyor. Ben sikecek ya. Açar mıyım lan ben kapıyı? Bismillahirrahmanirrahim. Ya belki ben banyoda kaykay yapıyorum. Niye bu kadar ısrar ediyorsunuz ki? Açmıyorum bak, ilacımı alacağım şimdi. Ha ha ha. Tövbe estağfurullah. Ben de engelli oldum var ya. Oyuna ayak uyduruyorum işte arkadaşlar. Day 4 ya. Doktor. Doktor abi götüm ağrıyor, bir bakabilir misin acaba ne varmış? Şuradan bir tane elma hediye etsem kapıdakini alır mı acaba? Ya da şişe hediye edeyim üstüne otursun. Üf, böyle deri koltukları hiç sevmiyorum. Bak benimki de deri koltuk götümü terletiyor ağzına sıçayım. Dudağına botoks mu yaptırdın? Hangi doktor yaptırdı? Dön bakayım götünde yaptı mı acaba? Siktir git lan. Ben ilacımı içeceğim abicim. <laughs> Götüne girsin bu ilaç şişesi inşallah. Hadi dördüncü gün. Aa, beşinci gündeymişiz lan. Karışık dağlar diz boyu kar. Elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar. Hey hey. Kim sıçtı yine bu aynaya ya? Ben daha az önce temizledim, cillop gibi yapmıştım. Kim gelmiş bu sefer? Ah, hay Allah belanı vermesin. Bu ne oğlum? Nasıl bir yer burası ya? Ayıcıklar birbirine geçiriyor. Bu da dua ediyor. Havasından suyundan aşktan da yarim var gül renginde.
Dünyaları verin. Bakayım şurada bir şey var mı? Yok, tamam duruyor bu. Kapıyı çalıyor mu? Çalıyor. O zaman ilacımı alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah birinci güne gitmem. Vallahi 6. güne geldim. Son 3 ne 3 <laughs> son 2 gün değil mi? 6 7 8. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi matematik hocam Aa! Kapat. Aa! Kapat kapıyı. Sikerim ha. Eğil eğil. Gir masanın altına. Ne oluyor ya? İlacımı iç. İlacımı iç. İlaç. Aa! İlaç. İlacımı içeceğim. İlacımı içeceğim. Hiçbir şey olmayacak. İlacımı içeceğim. Ver. Tamam. İlacımı içtim. Tamam. Bir şey olmayacak. Tamam. Oh be, oh be, tamam. İlk de ilaç aklıma gelmedi. Gittim kendimi kapattım. Eşek gibi. Allah, tam besmele çekiyordum ha. O kimdi ağzına sıçayım? Uzun boylu ibne. Oğlum ben çok bağırdım bu oyunda var ya, sesim kısılacak. Şu dolabın kapısını biraz açık bırakayım da içerisi soğusun ya. Hava çok sıcak. Beynim mükemmel çalışıyor. Ama olmuyor, ben gerçek hayatta denedim, olmuyor arkadaşlar. Dolabın içi ısınıyor, ağzına sıçayım. Selamünaleyküm. Merhaba dayıcığım. Seyit Onbaşı mısın sen? Seyit Onbaşı? Allah seni belanı vermesin, ağzına sıçtı mı götü? <laughs> O neydi, ağzına sıçayım? Aaaa, bana koydum piçi. Ya siktir git ya. Ben yaklaşmadım, o yaklaştı. Dayı birinin de ağzına sıçayım, senin de ağzına sıçayım ben. Oğlum bebek ağlama sesi geliyor lan. Sanki mutfaktan geliyor gibi. Ne dolabın içine... Lan dolabın içine mi kattı lan? Allah senin belanı vermesin. Bu ne oğlum? Aaaa! Allah senin belanı vermesin. Amına koydum bebeği ya. <laughs> Oğlum lah çekiyor zannettim, yemin ederim var ya. Günler günler önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra serpilip koca bir pezevenk oldum. Eskiden arkadaşlar Çınar neydi? İstanbul Muhafızları diye bir tane çizgi film vardı, onu izliyordum. Ya. Oğlum baksana kanlar geliyor lan buraya, halüsinasyon görüyorum evet. Tamam ilaç alacağım, ilaç. Oh be, son anda gördüm ha onu, yoksa gidecektim kapıyı açacaktım, eşek gibi sikeceklerdi beni. 8. gün, ilk defa 8. güne geçti değil mi? Evet. Oh be, sonuncu gündeyiz, amına koyarım artık herkesin. Bak bugün ölürsem var ya çok fena şeyler olur arkadaşlar. Televizyonda garip grup bir şey yok, aynı. Burası bak düzelmiş, görüyor musun? Banyoda değişik bir şey.
Var. Var, ilaç iç. Var. Halüsinasyon o. Gerçek olamaz. Bitti mi? Bitti. Bitti deme. Ya ne 9. günü ya? 8. günde bitmiyor muydu bu? Aa! Sesim kısıldı. Aa, garip bir şekilde sessiz. Normalde duyduğum hiçbir gürültü ya da... Oh, havanın kokusu bile değişmiş ya. Baksana güneş açmış ağzına sıçayım evde ilk defa. Bismillahirrahmanirrahim. Yine korkunç lan burası. Allah'a şükür bitti ya. Kaç saat olmuş? 1,5 saattir ben bu oyunu oynuyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana çok şükürler olsun Allah'ım. Bana bu gökyüzünü gösterdin ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ne oldu ya? Allah belasını versin bu oyunun. Arkadan hançeri sapladılar bize. Vallahi geri çekiyorlar. Bir daha sikecekler bizi. Acıyor, kaçış yok. Geber, Allah belanı versin senin. Bu oyun adamı deli eder, ben oynamıyorum. Nasıl birinci güne geldik, ben oyunu bitirdim. Siktirdim gittim, dışarıya çıktım. Arkadaşlar internetten baktım, bu oyunun 3 farklı sonu varmış. Ben birini bitirdim. Yani bitirdim arkadaşlar. Bitirmedim diye bir şey yok, bitirdim. Neyse oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bir de abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Görüşürüz, sizleri seviyorum. Bay bay.